İyi akşamlar. Bugün isteklerimizi nasıl istemeliyiz konusu üzerine konuşacağız. Ve en önemli konu olan kalbimizden bahsedeceğiz. Kalp biliyorsunuz duygularımızın ezelden beri en önemli merkezidir. Ta ki bir gün modern tıp çıkıp o sadece kanı pompalayan bir organ diyene kadar. Ama biz insan oğlu o kadar bilgiyiz ki, bilgi DNA'larımızda o kadar mevcut ki buna rağmen yine de kalbin ne kadar önemli olduğunu sözlerimizde hep belirtmişizdir. İşte kalpten seven, yüreğiyle isteyen, modern tıp her ne kadar kanı pompaladığını söylese de biz kalbin gücüne hep inanmıştık. Ta ki bir gün modern tıpa karşı 1991 yılında kurulan HeartMath diye bir akademi okulu 1993'te duygularımızla ilgili bir araştırma yapmaya karar verir ve kalbe odaklanır. Kalbe odaklandığında görür ki kalp beyinden daha güçlü bir enerji yayar. Daha güçlü bir dalga yayını yapar. Ölçülebilen aletlerle düşünün. Kalbi ölçebilen aletlerin daha üst seviyesi yok şu an. Elimizdeki aletlerle 2,5 metreye kadar bir enerji yaydığı görülür. Vücudun en güçlü enerji kaynağı, en kuvvetli elektromanyetik alanı olduğu anlaşılır. Böyle olunca kalbin isteklerimizde ne kadar önemli olduğunu keşfederiz. Peki nasıl? Biz durmadan isteriz. Etrafımda herkesin söylediği gibi. Ben istiyorum, ben olumlama yapıyorum, ben düşlüyorum ama olmuyor. Peki neden olmuyor? Çünkü akıl seviyesinde istiyoruz. Akıl seviyesinde istediğimizde şöyle oluyor mesela. Bir olumlama yapıyoruz işte. Güzel bir hayat istiyorum. Ekonomik bir sıkıntım olmasını istiyorum. Akıl yoluyla istediğimizde olumlama yapıyoruz. Üniversite öğrenciysek işte sınavda başarılı olmayı, kaygıyı azaltmayı istiyoruz. Eğer genç biriysek ve bayansak ve yalnızsak iyi bir sevgili, doğru bir eş, bize uygun, bizi anlayacak birini istiyoruz. Ekonomik olarak zor durumdaysak daha güçlü bir ekonomi istiyoruz. İsteklerimiz devam ediyor ve sürekli diyoruz ki ya ben istiyorum, ben yapıyorum. Hepsini yapıyorum ama olmuyor. Olmama nedeni kalp boyutunda istemememiz. Kalp boyutu o kadar önemli ki o boyutta istememiz o kadar değerli ki kalbimizden gelen elektromanyetik dalgalar vücudumuzun her yerine yayılır ve vücudumuzun dışında evrene yayılır. Bu dalgalar inanç ve duygularımızı oluşturur. İnanç ve duygularımız negatif ya da pozitif hiç fark etmez. O kadar güçlü bir şekilde dünyaya yayılır ki. Siz istediğiniz kadar dilinizle pozitif isteyin. Eğer kalbinizde negatif inanç varsa, yani ya ben Evet, çok iyi bir iş istiyorum ama kalbimde bu olmaz ki. Kalbimde eğer korku, kalbimde eğer buna inançsızlık varsa bunun olmasının imkanı yok. Çünkü kalp boyutunda istemek, kalp boyutunda inanmak çok çok önemli bir şey. Bu nedenle isteklerimizin dikkat etmemiz gerekiyor. Bu nedenle isteklerimizde dikkat etmemiz gerekenler, öncelikle isteklerimizi mantık seviyesinden alıp kalp seviyesine taşımalıyız. Daha sonra koşulsuz inanmalıyız. Yani bir şeyi isterken ya da dilerken bir arpa boyu bile şüphe duymamalıyız. Mutlu bir ruh haliyle istemeliyiz. Mutlu, enerjik ve güçlü bir ruh haliyle. Çünkü inanç kalbin en önemli, en önemli duygusudur. Eğer kalp böyle bir enerjiye sahipse bulunduğu alanın 2,5 metresine kadar şu an sadece ölçülebilen elimizdeki materyallerle ölçülüyorsa, evrensel bir dili olduğunu, kendi dili olduğunu, başka dillere bile ulaşabildiğini, bu enerjinin diğer enerjilerle uyumlandığını kesinlikle, kesinlikle bilimdeki kabul ediyor. O zaman ne yapacağız? Eğer biz kalp boyutunda, yani sözde çok pozitifiz ama kalp boyutunda negatifsek isteklerimizi negatifle bütünleştireceğiz. Yani hani içinde ne varsa o vardır, dışarıda hiçbir şey yoktur diyor ya. İçimizde ne varsa, kalbimizde nasıl bir istek anlayışı varsa, olaylara bakış açısı nasılsa o enerjiyle bütünleşeceğiz. Eğer negatifsek negatifle bütünleşeceğiz. Eğer ben bir üniversite adayıysam, bütün gün ders çalışıp akşam olduğunda yatarken kalbimde o sınavda işte kaçıracağım, dalacağım, soru atlayacağım diyorsam soru atlayacağım. Çünkü bu enerjiyi yayıyorum. Ya da ben genç bir bekarsam ve işte hayalimdeki adam işte başarılı, kibar, düzgün, efendi ama kalp boyutunda ya öyle bir adam beni bulmaz ki dediğimde bulmayan enerjiyle uzlaşacağım. Yani kalp boyutunda nasıl bir enerji taşıyorsam dışarıdaki enerji de bu. Birbiriyle uyumlanmaması imkansız. Yani ben negatifsem negatif enerjiyi bulacağım. Pozitifsem pozitif enerjiyi bulacağım. Burada yapmam gereken düşünce gücümle ne yapacağım değil. Düşünce gücüme olan inancım olmalı. Düşünce gücümün neler yapabileceğini, düşünce gücümü kalp boyutuna taşıdığımda istediğim, inandığım, düşlediğim her şeyi yapabileceğime inanmak gerekiyor. Mevlana'nın dediği gibi çok güzel bir sözdür o. Kalp bir bahçe gibidir. Onda muhakkak bir şey bitecek.
İster güzel şeyler ek, ister ekme. Kalbimize güzel şeyler ekersek, kalbimize kendi hayatımızla ilgili güzel duygular barındırırsak bu enerjilerle uyumlanacağız. Tabii ilk videolarımda anlattığım gibi bilinçaltı temiz olduğunda oradaki duygular temiz olacak. İnanç olduğunda inanç olacak ve bu duygular kalp boyutuna taşınacak. Kalp boyutundan da evrene yayılacak ve inanın bana bunun kendine has bir dili var. Yani dünyanın öbür ucunda kendi diliyle buluşacak. Enerjiler kesinlikle konuşur. Enerjiler birbirini bulur. Enerjiler birbiriyle uyumlanır. Sen neyi düşlüyorsan, neye inanıyorsan, neye inandıysan ama bir arpa boyu bile şüphe duymadan onu yaşayacaksın. İnancında küçücük bir şüphe olursa onu yaşamayacaksın. O yüzden inandıklarımıza, yaptıklarımıza kesinlikle dikkat etmeliyiz. Kalpten istemeliyiz her şeyi. Peki bunun için ne yapacağız? Kendimize inanacağız. Kendi doğrularımıza inanacağız. Kalbimize güveneceğiz. İstediğimiz her şeyi kalp boyutuna taşıyacağız. Bu evrende sınırsız bolluk, sınırsız sevgi, sınırsız bereket var. Bir kere kesinlikle bunu idrak edeceğiz. Ve bu inancı kalbimizde besleyeceğiz. Evet, bu dünyada yalnız olabilirsin. Ama diğer tarafta senin kadar yalnız biri var. Senin kadar sevgiyi isteyen biri var. Onunla uyumlanmaman imkansız. Sen yeter ki iste. Evet, bu dünyada başarmak isteyebilirsin. Çok iyi yerlere gelmek isteyebilirsin. İnan bana, senin bu çalışkanlığına ihtiyaç duyan başka biri var orada. Seninle uyumlanmak isteyen, senin enerjine, senin sabrına ihtiyaç duyan. Bu dünyada harika çocuklar büyütmek isteyebilirsin. İnan bana, evrende senin harika bir çocuklar büyütmeni isteyen sonsuz bir enerji var. Onunla uyumlanabilirsin. Bolluk dolu bir hayatı kendine hak etmiş görebilirsin. Bunu isteyebilirsin. İnan bana, dışarıda sınırsız bir bolluk var. Hepsi seni bekliyor. Yeter ki sen kalp boyutunda, sınırsız inancınla bunu iste, bunu yap. Kalbinizle dünyayı değiştirebilirsiniz. Şimdi bütün bu inançlarımızı tamamladıktan sonra, yani gerçekten kalbimizle yapmak istediğimiz şeye inandıktan sonra yapmamız gereken diğer önemli olay olumlamalarımız. Olumlamalarımızı nasıl yapmalıyız? Bir liste hazırlamalıyız. Hayatta istediklerimize dair bir liste.
Ve bu listeyi ses kaydına çekmeliyiz. Tabii kalpten de inanmalıyız, unutmayalım. Ses kaydına çekip bilinçaltı 8 saat sonra her şeyi doğru kabul eder. Yani ona ne söylerseniz, ben dünyanın en güzel kadınıyım ya da ben dünyanın en zeki insanıyım, ben dünyanın en akıllı insanıyım, ben dünyanın en zengin insanıyım. Bunu kabul eder. Ve öyle bir yayın yapar ki sizin böyle olduğunuza dair bir enerji yayını yapar. Enerji yayını yaptığında diğer enerjilerle de uyumlanır. Evet, gelen enerjiler de sizin bu olduğunuza inanır. Yani bilinçaltı ne söylerseniz kabul eder. Bilinçaltının efendisi sizsiniz. O yüzden öncelikle güzel bir liste hazırlıyoruz. Hayatta ne istediğimize dair. Bu listeyi biz insanlar günde 90 bin ile 100 bin düşünce geçiririz kafamızdan. O yüzden de dağınık olur düşüncelerimiz ve dileklerimiz gerçekleşmesi biraz zorlaşır. Bu nedenle düşüncelerimizi alfa frekansı denilen bir zaman dilimi vardır. Yani uykuya dalmak üzereyken uyanır uyanmaz düşüncelerimiz hafifler, azalır. 90 binden yani 100'e düşer, 50'ye, 10'a, 5'e, 6'ya. Ve işte bu tam da hani derler ya, dilek kapısı açıkmış, o kapıdır. Tam bu saatlerde yaptığımız istek listemizi ses kaydına geçirip kulaklığımıza takarak bunu dinleyeceğiz. Bunu 21 gün yapacağız. 21 gün sonra 7 gün mola verip tekrar 21 gün. 7 gün mola, tekrar 21 gün. Ama asıl önemli olan, bir arpa boyu bile şüphe duymayacağız. Unutmayın, bilinçaltı söylediğiniz her şeyi kabul eder. Kabul ettiği an onu kalp boyutuna taşır. Kalp boyutu onu evrene. Siz ne söylerseniz öyle yayar. Ve o enerji kendine benzeyen diğer enerjiyle uyumlanır, birleşir. Kalbinizle inanın, olumlamalarınızı yapın. Olmayacak hiçbir şey yoktur. Kalbinizle isteyin yeter. Hoşça kalın.